Soğuk bir Medine sabahındasın. Ufukta kara bulutlar gibi yaklaşan bir ordu. On binler kendi küçük şehrinin üzerine çökmek için geliyorlar. İçinde korku dalgası kabarıyor. Biz sadece üç bin kişiyiz diye fısıldıyor yanındakiler. Ama sonra bir fikir doğuyor. Toprak kazılmaya başlanıyor. Her kürek darbesi kalbine işleyen korkuyu söküp atıyor sanki. Eller nasır tutsa da yorgunluktan dizlerin titrense de biliyorsun ki bu hendek sadece şehri değil, imanını, geleceğini, aileni koruyacak. Düşman geldiğinde şaşırıyor. Orduları dev gibi ama o hendek karşısında çaresizler. Korku yer değiştiriyor. Artık onların gözlerinde panik, senin kalbinde güven var. İşte o an anlıyorsun, zafer sayıda değil, sabırda ve stratejide saklı. Sen bugün kendi hayatında hangi korkunun önüne hendek kazacaksın? Hangi düşmana karşı sabrını silah, aklını kalkan yapacaksın? Hendek Savaşı sadece bir tarih değil, senin yaşamında da bir ders. Korkunun üzerine yürüdüğünde Allah güvenini büyütür. Ve unutma, Yeşim Öğüt'le özden öze yolculuk devam ediyor. Gerçek güç korkuya rağmen yürüyebilmektir.